Hoşça kal baba. Yürü git lan. İzci takımı <laughs> dikkat. İleri. <laughs> Abi. He? Kara köpek seni. <laughs> o olmadan benim gözüme bir damla uyku girmez. <gülüyor> Neye gülüyorsun lan? <gülüyor> <gülüyor> Bu tören yürüyüşü ne kadar da yorucu oluyor. Öyleymiş tamam. Akın, senin anan var mı? <laughs> Abi, sen salak mısın? Doğru söylüyor. Sahildeki koruya gitsek daha iyiydi. Sen sus sen vitaminsiz. Ya da getirdiğin nevresimlerden birini gerelim ağaca. <laughs> Onlara kıyamaz şimdi. Ütüsü <laughs> bozulunca uyuyamıyormuş. Uyuyamam tabii. <laughs>